En ideal varlıklar olarak peygamberlere bile sitem edildiğini, dolayısıyla bunun arkasında bir kusurun, bir hatanın, kasıtlı olmayan bir eylemin, fiilin insandan zuhur ettiğini, ortaya çıktığını görüyoruz. O zaman ideal insan, hiç kusur işlemeyen, <clears throat> meleksi bir varlık mıdır?
Evet.
Yoksa insan dediğiniz kendi doğası gereği, çünkü insanın insan kavramının tanım içeriğinde var.
Doğasında
İnsanın doğası hem iyilikler hem kötülükler yapısına kodlanmış. Bu bilgi kendisine verilmiş. İlham dediğimiz ya da sezgisel dediğimiz bilgi. Feelhemeha fucuraha ve takvaha.
takva
İnsan iyi ve kötünün ne olduğuna dair bir bilgiyle yaşama adım atıyor. Kendi doğamızı biliyoruz. Buna rağmen hatalar yapabiliyoruz. Mesele hiç hata yapmamak değil.
değil.
Mesele hata yapan insanın o hatayı başkasına, sorumluluğunu başkasına transfer etmeden, işte şeytanın Allah'a beni sen azdırdın evet demesi gibi. Öyle değil, tam tersi. Hazreti Adem'in yaptığı gibi ben kendime haksızlık ettim. Bir zulüm, bir haksızlık varsa, benim insan yanım bir karanlığa gömüldüyse o benim kendi elimle yaptığım bir şeydir demektir. Dolayısıyla sınır aşımı, Kur'an-ı Kerim'in iveç dediği, iveç yani dengenin bozulması, mizanın bozulması, dengenin bozulmasıyla birlikte bir değer aşımı, insanın kendi değerini de örsele, örselediği bir sınır aşımı var ve tövbe dediğiniz yahut günahın itirafı dediğiniz, kendinle yüzleşme dediğimiz, kendi sınırlarına yeniden çekilme dediğimiz tövbe aslında bir itirafla gelir. O itiraf da şu: ben yapmamam gereken bir şeyi yaptım.
Yaptım.
Peki bu yapmamam gereken bir şey, yapmamam gereken bir şey ifadesini neye dayanarak yapıyor, söylüyorsunuz? Çünkü siz insansınız ve insan aslında onu yapmamalıdır. Dolayısıyla yapmamanız gereken şey aslında size kodlanan ve arzu edilen şeydir. Allah'ın insan tanımı içerisinde ne vardır? İdeal olan var. Fakat ideal olan dediğim gibi örseleniyor. Bir tarafta insanın kendi sınırlarını aştığı zaman başka insanların sınırına tecavüz oluyor. Yani hak, hukuk çiğneme söz konusu oluyor. O zaman böyle bir tetikte ideal dediğim varlık bir farkındalık, bir duyarlılık, bir şuur geliştiriyor ve yaşarken başka insanların, başka varlıkların, sadece insan değil, nihayetinde bir biyo, biyosfer içerisindeyiz, bir eko sistem içerisindeyiz ve başka varlıkların hakkına, hukukuna tecavüz edip etmediğini, bir hak yiyip yemediğini sürekli zihinsel olarak tetikte bunu bekliyor ve e, teyakkuz halinde yaşıyor.
Bir teyakkuz halinde.
Kötülük yapabilirsin.
Evet.
Çünkü insanın dediğim gibi doğamızda bu var. Fakat o kötülükten geriye dönme ve onun fiili olarak varsa bir zarar onun telafisini yapma, yani tövbe dediğim şey nihayetinde bir telafi mekanizmasıdır. Önce insanın kendisine affetmesi, yani işlediği bir günahtan dolayı asla o günahın ağırlığını ölene kadar omuzlarında psikolojik bir yük olarak taşımaması gerekir ki Kur'an'da da var bu, başka kültürlerde de mesela Çin kültüründe vardır, ee, insanın ayakkabılarını çıkarması. Hazreti Musa'ya işte ayakkabılarını çıkar denmesi, yani daha önce işlediğin bir günahın ağırlığını ömür boyu sırtında taşıma.
Musa'nın, evet.
İyi de bunu taşımamak ne olacak? Bunun taşınmaması işlediğin günahın, yaptığın hatanın kendi cinsinden telafisidir. Bu o kadar önemli ki, bunu, bunu çok önemsiyorum. Sizin başlangıçta sorduğunuz insanın karanlık tarafı biliyorsunuz. Kendisi Sigmund Freud'un öğrencisi Carl Gustav Jung, ama Freud'un e, psikanalizle ilgili teorilerinin çok tam tersi görüşleri olan birisidir Jung.
Evet. Analitik psikolojinin kurucusu, evet.
Her insanın bir karanlık tarafı vardır. İdeal insan, günahsız, saf, temiz bir insan yok, yok dünyada. Kesinlikle doğru. Yani ben bütün risklerden arındım. Hiçbir şart altında bir kötülük yapmam, işlemem. Ya adam cinnet geçiriyor, üç çocuğunu öldürüyor. Biz diyoruz ki ya nasıl yaptı bunu? Bunu nasıl yapar bir adam? Jung diyor ki aynı şartlar altında, aynı baskı altında sen o baskıya maruz kaldığında bunu yapmazsan o adama kınayabilirsin. Çünkü her insan potansiyel olarak karanlık tarafı dediği bu, gölge tarafı dediği bu, bunu yapabilir.
Evet.
Dolayısıyla bunu yapabilirim riskini
Yani, yani insan denenmediği günahın e, masumu değildir.
insan denenmeden ya ben bunu yapmam diyemezsin, yapabilirsin. Dolayısıyla yapan insanı kınama. Senin gölge tarafın, karanlık tarafın var.
Oraya daha sen gelmedin.
Bunu oraya gelmedin. Bu farkındalık bizi teyakkuzda tutar. Yani ben böyle bir şey yapabilir miyim? Yapabilirsin, Allah korusun. Dolayısıyla o şartlara gelmemek için, o şartların e, maruzu olmamak için dikkat edeceksin. Bu gölge taraf, insanın gölge tarafı çok ciddi bir uyarıdır. Kur'an-ı Kerim'de zulüm kelimesi, zaleme nefsehu mesela, kendine haksızlık ediyor bir adam.
Evet.
Kendisini karanlıklar içinde bırakıyor. Fakat arkasından ayet-i kerimede geçer, hemen arkasında bedel ifadesi kullanılır. Bir insan bir haksızlık yaptığı zaman ister kendine, ister bir başkasına.
Eğer samimi ise, yani insanlık damarı hala canlıysa, vicdanı hala kararmadıysa, bu haksızlığı takip etmesi gereken ikinci adım bedeldir. Yani bunu telafi edecek, onun yerine ikame edeceği bir davranışı arkasından hemen getirmesidir. Yani birisine bir kötü söz mü söylediniz? Hemen arkasından bir bedel ödemeniz lazım. Onun yerine bir şey koymanız lazım. Bu e, ayetler, yani zulümat, hocamın tercümelerinde e, zulümata, karanlıklar anlamı veriliyor. E,
Yerinden etmek bir şeyi,
e, haksızlık yapmak, e, zulmetmenin o anlamı da var. Fakat bu e, insana dönük baktığımız zaman zulmün, insanın kendi kendine zulmetmesi dediğimiz şey bence çok daha detaylı analizleri gerektiriyor. Yani bir insan kendi kendine nasıl zulmeder? Başkasını anladık. Adamın malını elinden alıyorsun, zulmettin. Dayak atıyorsun, zulmettin. Kötü bir söz söyledin, zulmettin. Hepsi tamam. Peki bir insan kendisine nasıl zulmeder? Mesela insani tarafınızı bastırdığınız zaman insan nihayetinde bir potansiyel, çok büyük bir potansiyel. Öyle insan var ki dünyayı inşa ediyor. Öyle insan var ki dünyayı fesada uğratıyor.
dünyayı yok.
Öyle insanlar vardır ki Kur'an-ı Kerim onlara bir avuç insan der. Bir avuç, birkaç yerde geçer bu. Bir avuç insan onları över. Mesela içinizden ulu bakiyetin, böyle kalıcı değer üretmesi gereken insanlar olması gerekmez miydi diyor.
Maya bir toplum.
Tohum insanlar, tohum fikirlere sahip insanlar olması gerekmez miydi? Ama çok az oldu. Çok az oldu diyor. Dolayısıyla iyilik yapanların sayısı total olarak insanların içerisinde bakarsanız Kur'an-ı Kerim onları bir avuç insandı diyor. Ha, bir avuç insan var iyilik yapan, koca bir e, canavar gibi. Çünkü bütün kötü insanları tepeden baktığınız zaman toplayın yüz bin insana, yukarıdan bir e, drone çekin, tek bir varlık olarak görünürler. O bir canavar gibidir yani. Bu hem e, Thomas Hobbes'ın Leviathan'ını böyle tanımlar, canavar gibi. Hem Montaigne savaşa giden yüz bin kişilik orduyu tepeden baktığınız zaman canavardır diyor. Teker teker topladığınız zaman birer insandır. Ama her bir insanın, kötü insanı topladığınız zaman bir canavardır. Savaşa giden, fesada uğratan yeryüzünü canavardır. Dolayısıyla burada insanın kendi yetkinliğinin, kendi potansiyelinin neler yapabileceğinin farkına varmaması ya da bunu üstünü örtmesi, gereğini yapmaması zulümdür her şeyden önce. İnsanın kendisine zulmü. Yani sen, ben şunu şöyle bir cümle kurarım, ben diyorum ki dünyada sen yoksan dünya bir eksik. Bu ne demek?
Yani sende, sende ciddi bir potansiyel var ama sen eğer amorf, şekilsiz, kişiliksiz, kimliksiz bir varlık olarak yetiştirildinse ve kendine hiçbir misyon yüklemedinse, dünyada bir yer tutan bir varlık olarak tarihe şahit olan değil de tarihi yapan bir insan olarak yeryüzünde kendimin, benim bir misyonum var.
Senin bir potansiyelin var, bir görevin var. Evet, şekilsiz.
Bunu demedinse o zaman o bir avuç iyi insan içerisinde olma şansın azalıyor. Dolayısıyla önce bir kendilik, benlik algısı, o algıyı Kur'an-ı Kerim bütün mesela Yahudilere söylüyor. Ben sizi seçtim. Ben sizi seçtim. Aynısını Hristiyanlara söylüyor. Sizler dünyanın tuzusunuz. Yani her şey kokar, siz kokmazsınız. Müslümanlara söylüyor. Küntüm hayra ümmetin. Yani en hayırlı, en hayırlısı sizsiniz.
Hayırlı ümmet.
Dolayısıyla burada bir herkese mavi boncuk meselesi değil. Seçip misyon yüklediği insanı onore etmek, onu bir misyon adamı olarak yüceltmek, Hazreti Peygamber'e bile. Yani Sübhanellezi esra bi abdihi. Kulunu yücelten Allah'a. Orada esra, seruva kökü yüceltmek öncelikle. Yücelten. Çünkü bir misyon yüklüyorsanız ona bir e, diyeceksiniz ki sen bu iş için en layık olansın. Zira tarihin akışını değiştireceksin. Şimdi bu misyon insana bir defa kendi potansiyelinin farkında olmayı sağlıyor.
Hocam peki burada şey...
Bu büyük bir onur. Risk nedir? Ta başta söylediğimiz şey, her insanın, peygamber dahil buna, her insanda insan olmanın gerek, e, gereği olarak bir gölge taraf olabilir.
Evet.
Onun onun farkında olarak diyelim Yunus peygamberin Ninova'yı terk etmesi, bakın bir gölge taraftır.
Terk
Yani sonradan e, işler yoluna konuluyor ama mesele o gölge tarafın farkında olmak, farkında olmak.
Gel bakalım. Anneni mi kaybettin? Evet, anneni kaybettin. Tamam. Sakin ol. Çok tuhaf. Şimşek de çakmadı. Gidip bakalım mı? Hadi gidip bakalım. Yanıyor. Ama alev buraya ulaşmıyor.
Ve Allah şöyle buyurdu. Musa, Musa,
Buradayım.
çarıklarını çıkar. Üzerine bastığın toprak kutsal topraktır. Şimdi rahat ol. Ben babanın soyunun yaratıcısıyım. İbrahim'in, İshak'ın ve Yakup'un.